Merhaba arkadaşlar. Bak bir de bu haliyle sevilmek istiyor. Şimdi geldim, çocuğu ziyaret ettim. Hemşire halaları sabah bir tane yaş mama vermiş. Bakın yaş mamayı yemiş. Çorbası da önünde, kedi çorbası. Hangi mamayı veriyordun abla?
Proplan.
Proplan yaş mama veriyor. Yaş mama Proplan. Bir tane de kedi çorbası açıyoruz. Bakın sevdirmek de istiyor, bir de sevilmek de istiyor. Durumu iyi, yemesi güzel. Dediğimiz gibi tedavisi Pansumanı yapılıyor, antibiyotiği vuruluyor.
Pansuman da yapılıyor.
Hayır, tamam ben de seni seviyorum. Kucağıma mı alayım seni biraz? Dur kucağıma alayım dur. Tamam bak hadi geç. Geç tamam tamam bak seni merak ediyorlardı dur. Hadi çorbanı iç bakayım insana. Bak yaş mamasını yemiş arkadaşlar. Tamam önünde çorbası da var. Şimdi diğer çocukları da göstermek istiyorum. Hadi ye, hadi ye. Ay masaj yapıyor. Ay bir de masaj yapmaya çalışıyor. Dur halası. Başladın mı? Hı hı. Bakın bir de sevilmek istiyor. Yemin ederim bir de sevilmek istiyor. Gırgır yapıyor bir de bu haliyle. Şimdi yemesi güzel işte dediğim gibi Proplan yaş mama bırakıyorlar. Kedi çorbası bırakıyorlar. Pansumanı yapılıyor. Bu kaybettiği dokular için kremler kullanılıyor. Antibiyotik tedavisi görüyor. Yaklaşık 2 aya yakın sürecekmiş tedavisi. Durum böyle bu çocuğumuzla alakalı olarak. Yani tabii Allah bilir ama ben hayati risk görmüyorum açıkçası. Ama dediğimiz gibi tedaviden sonra sokakta yapamayacak bu çocuk. Tabii yani öldürmeyen Allah öldürmez. Biz kesin yaşar diye bir şey söylemiyoruz ama şu anda hayati riskinin olduğunu düşünmüyoruz. Geç bakalım. Evet, en azından sıcak yerde bu çocuğumuz. Böyle yani durumu. Aa bak yine sevilmek istiyor. Gel tamam vallahi seni seviyorum. Tamam hadi. Bir de burada bir tane daha çocuğumuz var biliyorsunuz. Bunun da tedavisine 2-3 gün kaldı. Yani yakın zamanda çıkacak. Bunun da boynunda sorun vardı. İnşallah bu da iyi olacak. Öyle umut ediyoruz. Bu da kalçası kırık olan çocuğumuz arkadaşlar. Bunlar neden kumda yatıyor? Çünkü dışarıda hani kumun içinde falan daha rahat ediyorlar ya. Alıştıkları için o yüzden kumun içinde yatıyorlar. Zaten kumları da gayet temiz, sağ olsunlar sürekli temizliyorlar. Bu arada Ağrı Pati Pati Veterinere de teşekkür ediyoruz. Mamasını da kontrol edelim. Mamayı da bırakmış halası. Halası sen dün bunlara kedi çorbası açtın mı? Açmadın.
Yok. Onlar zaten mama yedikleri
Açmamış. Olsun ya ama ona verdik diye bu da yesin. Bunlar da yesin halası ya. Onlara da aç lütfen. Bugün artık bugün olmasa da yarın açarsın. Bu çocuğumuza da acil bir yuva arıyoruz arkadaşlar. Hayır sana dokunamam ben. Bu çocuğumuza da acil bir yuva arıyoruz. Bunun da rahminde kanama vardı. Ameliyat edildi. Buna bir yuva arıyoruz arkadaşlar. Bize destek olan, destek olmak isteyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.